Merhaba arkadaşlar. Adalet Bakanlığı uygulama sınavlarında bir değişiklik yapıldı. Bu değişiklik oldukça önemlidir. Lütfen çevrenizde ilgili adliyelerde başvuru yapan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Süreç içerisinde tek tek adliyeleri takip ederek sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Çünkü sınav tarihlerinde bir güncelleme yapıldı. İlerleyen saatlerde ertelemeler yapılabilir. Mesela videoyu çekmeden önce Bursa Adliyesi'nde duyurumuz mevcuttu, ertelenmişti. Fakat bir güncelleme yapıldı ve duyuruyu geri çektiler arkadaşlar. Şu anda ben sizlere Diyarbakır Adliyesi'nin paylaşmış olduğu duyuru hakkında bilgi vereceğim ve adliyelerden açıklamalar geldikçe de web sayfamıza eklemelerde bulunacağım. Mutlaka web sayfamızı takip etmenizi sizlere öneriyorum. yirmi altı Nisan'da başlamak üzere otuz Nisan'a kadar uygulamalı sınavlarımıza girecektik. Tarihlerimiz ilan edilmişti. Saat aralıklarımız belirtilmişti. Ülkemizdeki salgın nedeniyle yirmi dokuz Nisan saat yediden itibaren tam kapanmaya geçilecektir. Önemli olan nokta ise şudur. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Nisan tarihleri Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri uygulama sınavına girecek adayların durumlarında bir değişiklik olmadığından adaylar belirtilen tarihte uygulama sınavına girecekler. Mesela sizler Ankara'da yaşıyorsunuz, Diyarbakır Adliyesi'ne başvuru yaptınız ve otobüs biletinizi aldınız. Bu tarihlerde herhangi bir problem yok arkadaşlar. Sınavlarınıza gireceksiniz. Herhangi bir erteleme söz konusu değildir. Şimdi ikinci noktaya gelelim. otuz Nisan Cuma günü saat on dokuz on iki aralığında uygulama sınavına alınmalarına karar verilen yüz zabıt katibi adayı ile mazeretleri nedeniyle otuz Nisan Cuma günü uygulama sınavına katılma talebinde bulunan bir kısım adayların az önce bahsetmiş olduğum nedenden kaynaklı olarak yirmi dokuz Nisan Perşembe günü saat on bir ve on iki aralığında uygulamalı sınava alınacaklar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tarihler güncellenmiştir. Lütfen çevrenizdeki arkadaşlarınıza bilgi verin. Üçüncü bende geçtiğimiz zaman otuz Nisan Cuma günü saat bir ve yedi aralığında uygulamalı sınavına alınmaları karar verilen yüz kırk icra katibi adayının yirmi dokuz Nisan Perşembe günü saat on dört otuz ve on altı otuz aralığında uygulamalı sınavına alınmalarına karar verilmiştir ve duyuru bugün paylaşılmıştır. Söylemiş olduğum gibi Bursa Adliyesi duyurusunu paylaşmıştı ve geri çekti arkadaşlar. Ben adliyeleri yakından takip ediyorum. Sizler de hangi adliyeye başvuru yaptıysanız mutlaka web sayfalarını takip edin ve duyurular güncellendikçe de bizlere yardımcı olmak, arkadaşlarımıza bilgi verme açısından yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Süreç içerisinde dinamiyiz. Uygulamalı sınav sonucunda mülakatlara katılacaksınız inşallah. Mülakat sürecinde de soru ve cevapları derledim. Sizlerle paylaşacağım. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. İçeriklerimizi kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü bu kanal sizler için var arkadaşlar. Elimden geldiğince de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.